İlk bölüm, gerçek zamanlı yolculuk için temel ilkeler. Merhaba, dostlarım. Umarım bugün hepiniz mutlu ve iyisinizdir. Hepinize kocaman sarılıyorum ve tekrar burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ben Mari. Bu bilgiler bilim kurgu veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde görülebilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için paylaşıyorum. Kişisel bir notla başlamak gerekirse, zaman yolculuğu konusu özellikle adında Swaruu kelimesi geçen bizler tarafından çok iyi anlaşılmaktadır çünkü hepimiz bunu doğrudan ve kişisel olarak iyi ya da kötü deneyimledik. Bu konuya özellikle hakimim çünkü birçoğunuzun hatırlayabileceği gibi tüm ailem zaman yolculuğu ile her zaman iç içe olmuştur. Bu konuyu size şimdi sunuyorum çünkü birkaç video aracılığıyla geliştirmekte olduğum en büyük konu olan sahte geçmiş ve tarihsel yalanlarla doğrudan bağlantılıdır. Çünkü zaman yolculuğu birçok gelişmiş yıldızlar arası uygarlık için mümkün olsa da, dünyadaki ya da başka herhangi bir yerdeki geçmişi anlamak için tam olarak bir araç sağlayamaz ve dünyadaki gerçek geçmiş hakkında bildiklerimizi açıklamaya devam etmeden önce bunun nedenini ayrıntılı olarak anlamanıza ihtiyacım var. Sahte uygarlıklar konusuna devam etmeden önce bunu açıklamazsam, akla gelecek ilk şey, neden zamanda geriye gidip gerçekten neler olduğuna bir göz atmadığımız ve daha sonra bulgularımızı yayınlamak için buraya geri dönmediğimiz sorusudur. Dünya üzerindeki popüler kültürde zaman yolculuğu her zaman bilim kurgu ile ilgili olmuştur. Son derece eğlenceli ve hatta zaman zaman komik olan akıl almaz ve şaşırtıcı sonuçları nedeniyle en sevilen konulardan biridir. Dünya üzerindeki zaman algısı, hem bilimi hem de onu deneyimleyen herkes için, geçmişten günümüze ve geleceğe doğru durmaksızın ilerleyen değişmez bir çizgidir ve her zaman her şeyin yalnızca bir kez olabileceği ve geçmişin gittiği ve onu asla geri alamayacağımız güçlü ve deneyimsel olarak açık bir kavramdır. Bu da zaman yolculuğu ile ilgili her şeyin kurgu olması gerektiği fikrini ortaya çıkarıyor, hatta daha da fazlası çünkü dünyadaki bilim, sınırlı fiziği ve matematiğiyle zaman yolculuğunun imkansız olması gerektiği ya da en iyi ihtimalle teorik fizik alanında kalacağı, dolayısıyla gerçek hayatta uygulanabilir bir şey olmadığı fikrini ortaya atmıştır.
Dahası, dünyadaki bilimin zamanın doğasını tam olarak anlamaya yönelik teknik kapasitesi, dünyayı kontrol edenler tarafından güçlü bir şekilde kontrol edildiği ve yapay olarak sınırlandırıldığı basit gerçeği nedeniyle kötü bir şekilde engellenmektedir. Birincisi, çoğunlukla kontrol amacıyla gerçek bilgiyi insanlardan gizlemekle çok ilgilenen gizli topluluklar tarafından ve daha da önemlisi, dünyanın nihai denetleyicisi olan Galaktik Federasyon, nüfusa, içinde yaşadıkları alemin, onu tanımlayan her şeyin sahte olduğunu ve oradaki herkesin aslında bir yalanı yaşadığını fark etmelerine, görmelerine ve anlamalarına yardımcı olabilecek türden gerçek bir bilim sağlamak istemediği için engellenmektedir. Daha önce de söylediğim gibi, dünyadaki matematik, fizik ve diğer benzer bilimler, daha iyi bir kelime bulamadığım için, gerçek dünyayı yansıtmazlar, çünkü yalnızca kendi kendini doğrulayan, kendi kendine yaratılan ve kendi kendini sürdüren bir matematiksel alan yaratırlar ki bu da herhangi bir katı evrensel gerçeği yansıtmaktan veya göstermekten çok uzaktır ve matematiksel yasalar yalnızca dünyanın üç D matriksi bağlamında geçerli olabilir. Ayrıca dünyada en az iki bilim dalı olduğunu da belirtmeliyim. Biri halk için, diğeri ise sadece hükümetin derin kademeleri tarafından kullanılan, tüm siyaseti masa altından kontrol eden ve Galaktik Federasyon tarafından kullanılan teknolojiyle birleşen çok daha gelişmiş bir versiyondur. Dünyada var olduğu şekliyle bilimsel yöntemin ilkesi, gözlemlenebilir olguları tekrarlayıp belgeleyebilmeye dayandığı için zaman yolculuğunda ustalaşmak için gerekli bilgiye erişemez. Bir konu ya da bir bilim olarak zaman yolculuğu ancak bilinç hakkındaki yüksek bilgiyle uygulamalı fizik ve onun matematiksel çerçevesi birleştirilerek anlaşılabilir. Ve dünyadaki bir bilim son derece materyalisttir ve hala deterministik nedenselliğe odaklanmaktadır. Zaman ve zaman yolculuğu onun erişiminin dışında kalır. Zaman sadece bir fikirdir. Bilinçli ve kendinin farkında olma eyleminin kaçınılmaz bir alt ürünüdür. Yaratıcılar olarak, kaynak olarak, kendimizi, varlığımızı ve düşünme ve var olma yeteneğimizi deneyimleyen hepimiziz. Zaman bir şey değildir. Doğrudan manipüle edilemez ve gözlemciye oldukça görecelidir. Bu nedenle, dünyada yanlış bir şekilde yaptıkları gibi, onu fizikteki tüm formülleri için matematiksel bir sabit olarak kabul ettikleri gibi, matematiksel olarak doğru bir şekilde tahmin edilemez, her ne kadar zamanın deforme edilebilir olduğunu da kabul etseler de, bunu anlamaktaki beceriksizliklerinin doğrudan bir kanıtı olarak kendileriyle çelişirler. Zaman ve onunla ilgili olan her şey öncelikle maneviyat, bilinç ve kaynak ile kaynağın kendisinin holografik parçaları olarak çevremizi, yaşam koşullarımızı ve kim olduğumuzu nasıl tezahür ettirdiğimiz perspektifinden anlaşılmalıdır.
Zaman bir deneyimdir ve son derece kişiseldir. Bu nedenle, önce maneviyat açısından ele alınmalı ve incelenmelidir ve ancak o zaman onu katı bilim açısından açıklamaya çalışmalıyız. Ancak dünyada gerçekte ne olduğunu yansıtmayan süper basitleştirilmiş tanımlarla yapmaya çalıştıkları gibi, onu asla doğru bir şekilde açıklayamayacağımızı tamamen bilerek hareket etmeliyiz. Zaman hiçbirimiz tarafından tam olarak anlaşılamaz çünkü sadece bulunduğumuz bilinç farkındalığı seviyesini yansıtır ve daha yüksek seviyelerden veya daha yüksek alemlerden nasıl algılandığını ve deneyimlendiğini yansıtmaz. Hatta öyle ki kaynak seviyesinde, birliğin kendisinde olmadığınız sürece zamanın asla tam olarak anlaşılamayacağını söyleyebilirim. Zaman bir algı olduğundan ve kimsenin doğrudan manipüle edebileceği bir şey olmadığından, zaman yolculuğu sorunu farklı bir şekilde ele alınmalıdır. Buna, bunu deneyimleyecek olan bilinçli ve farkında öznenin zaman algısını manipüle etme açısından yaklaşılmalıdır. Maddi bir dünya yoktur. Madde diye bir şey yoktur. Var olan tek şey farkındalık seviyeleri ve her bilinçli ve farkında öznenin kendi gerçekliğini yaratmak için sahip olduğu farklı yeteneklerdir ki bu da o özne tarafından kendi gerçekliği olarak yorumlanacaktır. Buna içinde yaşadığını sandığı, hayali dış dünyada dahildir. Var olan her şey, diğer her şeyin kendisinden yaratıldığı ilksel madde olarak bilinçtir. Ve bilincin nasıl çalıştığını açıklamaya başlamanın tek yolu, bilincin kendisinin varyasyonları olarak titreşimler ve frekanstır. Eter olan bir ortamdaki titreşimler ve frekans, ki bu da yine bilinçtir, ve bu titreşimler ve frekansları ancak bir ortam olarak eterdeki bir akış olarak görülerek yorumlanabilir. Ve bu akış yerçekimidir. Tüm bunlar, eğer zaman sadece bir algı ise ve izole bir şey olarak var değilse, zamanda yolculuk yapmanın tek yolunun onu deneyimleyen kişinin algısını manipüle etmek olduğu anlamına gelir ve bu da bilinçli ve farkında bir özne olarak zaman yolcusu olacaktır. Zamanda yolculuk yapmanın tek yolu öznenin zihnini kandırmaktır, zihnin deneyimlediği daha geniş alanı veya varoluşsal alemi manipüle etmeye çalışmak değil. Sadece şimdi vardır, çünkü geçmiş gitmiştir ve gelecek henüz burada değildir ve asla burada olmayacaktır, çünkü geldiğinde kendini daha çok şimdiye dönüştürecektir. Şimdi aynı zamanda her zaman bir adım geride gerçekleşir çünkü biz onun bilincine vardığımızda, saniyenin sadece birkaç kesri kadar bile olsa o çoktan gerçekleşmiştir. O halde şimdinin ne olduğunu öznenin deneyimi açısından ya da öznenin algıladığı dış dünya açısından tanımlamalıyım. Bu örneği şu şekilde kullanmama izin verin. iki bin yirmi dört yılında burada penceresiz, çok özel bir iç dekorasyona sahip ve tüm orijinal nesneleri bin dokuz yüz kırk beş yılındakiyle tamamen aynı konumda olan belirli bir odamız varsa, odanın içinde bin dokuz yüz kırk beş yılındaki haliyle hiçbir fark yoktur çünkü tamamen aynıdır. Gözlemcinin deneyimlediği şey açısından hiçbir fark yoktur. Bu nedenle, odanın içinde ve sadece orada, tüm pratik amaçlar için bin dokuz yüz kırk beş yılıdır.
Teorik olarak bir adamı bin dokuz yüz kırk beşten alıp oraya yerleştirebiliriz ve hiçbir fark görmeyecektir. Onun için ve zihni için bin dokuz yüz kırk beş yılıdır. Onu bin dokuz yüz kırk beş olmadığına ikna etmenin tek yolu, kapıyı açıp ona dünyanın iki bin yirmi dörtteki halini göstermektir. Tekrar ediyorum, zaman sadece bir algıdır. Devam edersek, bu kez iki bin yirmi dörtten gelen siz, kapalı bir kapısı olan odadasınız. Etrafınızdaki her şey size bin dokuz yüz kırk beş yılında olduğunuzu söylüyor ama siz farkındalığınızla öyle olmadığını biliyorsunuz. Ama hangi yılda yaşadığınıza karar veren siz ve zihninizsiniz, başka bir şey değil. Demek istediğim, zaman yalnızca gözlemciye ve onun farkındalık düzeyine göredir. Gerçek zaman yolculuğunun nasıl yapıldığını ve detaylarını bir sonraki videoda açıklayacağım çünkü her şeyi tek bir zamana yerleştirmek mümkün değil. Çünkü burada yazmayı bırakmazsam, bu metni yarın için bir videoya dönüştürmeye vaktim olmayacak. Sabrınız için teşekkür ederim. Unutmayın, bunu yayınlanmadan hemen bir gün önce yazdım. Bu nedenle videolarımda karmaşık açıklayıcı görüntüler olamaz çünkü size sadece bakmanız için görüntüler değil, içerik vermeyi tercih ediyorum. Bu yüzden neredeyse hiç C G I kullanmıyorum. Önemli olan metin, benim kelimelerim, içeriktir. Belki daha ayrıntılı videolar hazırlayabilirim, ancak bunları günlük olarak yayınlayamam, belki haftada bir kez yayınlayabilirim. Ve sizinle paylaşacak o kadar çok şeyim var ki o kadar yavaş gidemem. Yani hayır, yazmayı tercih ediyorum. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.